Ben şu an ne yapıyorum size?
Dans ediyorsun. Bak bunu yapıyorsun.
Kaça basıyorsunuz lan?
Bir.
Şey, de, şey dansı değil mi lan bu? <laughs> Muharrem İnce'nin dansı değil mi?
<laughs> Bir de şu tarafa yapayım. Bir de bu tarafa yapayım. Ya burası senin yedikleri yer ya.
Nasıl ya?
Öyle değil mi oğlum? Arkada yediler seni.
Oğlum yok, buraya hiç gelmedik Umut.
Lan oğlum orada nereye gidiyor?
Samet biz...
Umut o WoW'du.
Oğlum kim öldü? <laughs> Bir gitti.
<laughs> Öldü salak.
Allah ya.
Beyler burası tehlikeliymiş amına koyayım. Nasıl, ne yapacağız? Geri mi dönsek?
Sağdan gideceğiz ya. Bilmiyorum bilmiyorum.
Umut küren yok değil mi?
Allah'ım ya.
<laughs>
Yok kanka.
Lan geri dönüp bir daha mı gelsek?
Kanka bilmiyorum, yaklaşma.
Ha bomba mı? Aa!
Lan.
Arı mı oğlum onlar?
Geldim Yiğit.
Aa.
Aa direkt bak kapıya koyuyorum bunu.
Girerken, ben tam girerken bağırıyordum böyle korktum.
Kanka birbirimize ayrılmayalım bak, burası tehlikeli.
Aa burada fire exit var lan, bayağı iyi. Yakın ama. Bunları dışarı koyuyorum ben ya. Büyüyü dışarı koydum.
Ayrılırsak telsizinizi açın ha.
Benim telsiz yok ki.
Ağzını sıç.
Anahtar var.
<coughs> Kettle buldum. <coughs> Burada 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 bir şey var.
Aa, ödüm koptu.
Aşağısı gazlı. Göremiyorum.
Oğlum gazdan bir şey olmuyor lan.
Önümü göremiyorum ki.
İşe ilerleyeceğim bro, korkmayacaksın.
Nereye gittiğimi görmüyorum.
Kim var burada?
Ananı sikeyim.
Ne oluyor?
<laughs> Tarıyor tarıyor, silah tarıyor.
Yukarıda mısınız?
Ya ya buradan gidelim.
Umut ileride silah tarıyor ya. Lan. Mayın mı? Ha.
Mayın var ha.
Oğlum bir tane daha var. Yiğit kaldı.
Ne oluyor?
Salak ya.
Alo.
<laughs> Sen nasıl öldün?
Oğlum sen niye beni bıraktın? Ben çıkışı kaybettim.
Lan ben ne kaybettim? Oğlum ben sana sesleniyorum. Ben seni bırakmadım ki.
Alo.
Sen sesleniyorsun, ben de sesleniyorum, duymadın.
Bıraktın oğlum.
Sen silah mı öldün?
Evet silah aldım ben.
Oğlum silah sesi duymadım ben. <laughs> Yiğit inşallah çıkar ya.
Ses. Deneme bir iki üç ses.
<laughs> Yiğit gidiyor bu arada. Gittiği yerden geri dönüyor.
Gitsin sonra ooo gördün mü?
Ananı sikeyim.
Gördün mü?
Gördü. <laughs> Gördü, eğilmeye başladı.
Ben, bence görmedi gibi.
Gördü gördü. Ananı sikeyim.
Bak bak görmemiş oğlum. Dönerken ölüyor bak.
<laughs> Jumpscare yiyecek şimdi. <laughs> Görmemiş görmemiş.
Geliyor geliyor. Aa geliyor bak.
<laughs> Ananı sikeyim.
Ne olursun git lan. Lan ne olursun.
<laughs> Ananı sikeyim.
Aldım gemiyi. Gemiyi kaldı.
İçeri girecek şimdi, içeri girecek.
Dönme dönme.
Mesaj yok.
Kaldı lan gemiyi.
Etrafa bak.
Dönme hayır.
<laughs> Gördü gördü. Lan kapadım.
Nasıl gördün? Aa.
Dur dur. Şey basın. Otomatik gemi kaldırın.
Bas bas.
<laughs> Masa ilgisi.
Asla.
Hı. Ya kanka.
Of Yiğit ya.
İyi sen canavarları gördün mü?
Ha?
Canavarları gördün mü?
Lan oğlum ateş sesi geldi. Siz nereye gittiniz anlamadım.
Burada iki tane canavar sana baktı, görmedin mi? Gemideyken.
Nerede?
<laughs> Oğlum sen ölüyordun ölüyordun.
Gemideyken.
Arkandan geldi senin, geri döndü.
Gemiye koşarken de harbi.
Ar-
Jumpscare yiyecektin bir anda var ya.
<laughs> Bilmiyorum.
Kanka biz üçümüz de öldük ya.
Hadi satışa gidelim.
Zor. Ya kanka ben siz gittiniz. Ben Umut'u soruyorum. Umut neredesin? Umut cevap vermiyor kanka.
Oğlum Umut silah ölmüş.
Umut ben sesi.
Ben de silah öldüm. Gittik ya. Kaybolduk içeride.
Üç tane bas.
Deneyimledik.
E'ye basayım mı lan?
Hı.
Basayım mı? Kamyonu çıkarayım mı yukarı? <laughs> Nereye?
Bunlar satılmıyor. Niye?
Var mı Umut bir şey?
Kaset var. Kaset al.
Bunlar satılmıyor.
Lan arada kaldım.
Belki.
Oğlum canım bir oldu. Ben canımı nasıl yükselteceğim?
Yükselir şimdi ya.
Ne canı?
Sen tekrar gidek mi?
Merdiven alsana. Merdiven falan alabiliyor. Telsize gerek yok ya, var mı?
Vallahi ben var bence var.
Fener, fener, fener.
İki tane alsan yeter ya telsiz bence. İki, iki bir gruba ayrılır.
Bence herkese lazım.
Sen gaysin. Sen erkeksin.
Kanka iki tane telsiz aldım. Dört tane flash alıyorum.
Üç. Ha, dört tane alma.
Niye?
Niye bende var? Şey.
Yiğit'te var.
Ha, üç tane mi alayım?
Aynen.
Üç tane flash aldım. Ee,
Yiğit telsizin var mı?
Bende yok.
walkie talkie kaç tane aldım ben ya? İki tane aldım telsiz.
Tamam. Bir şey daha al ya orada bilmediğin.
Kürek alıyorum ik- iki tane daha.
Tamam.
Tamam.
Kürek bir yeter bu arada.
Kanka iki takım ya. Biri kürekle gezer, biri telsizle falan. Başka bir şey lazım mı? Mesela stun grenade var.
Bilmediğin bir şey al ya oradan.
Ha?
Oradan dene bir şey, al bir şey bakalım. Deneyelim.
Mesela kilit açıcı var. Alayım mı? Gerek var mı?
Ona gerek yok ya. Şey merdiven falan var, yüksek yere çıkamazsa.
Hmm. Ha, biraz daha gidelim. Telsiz aldınız mı?
Ben telsizi almadım, fener aldım. Gerek aldım.
Telsiz burada var.
Bu radar radar booster diyor da ne olduğunu anlamadım.
Bende kürek var.
Kürekle vurursun şeylere. Mesela bir sağ tık bassana. Ha evet, bu şeyini genişletiyor galiba.
İyi. Lan ne oluyor?
Aa geldi.
<gasps> Vuracağım vuracağım.
Kanka onu öldüremezsin.
Nasıl?
Kanka.
Cin cin.
<laughs> O ısırdı beni. Oğlum çıkmıştım. Tek belki gider, biraz bekle.
Ben kafasını vururum, niye olmasın ki?
Lan geri zekalı, ölüyorum ölüyorum bir canı.
Lan vuruyor mu?
Vuruyorsun galiba. Bak kırmızılaştı iyice.
Giriyorum ben.
Kanka girme girme. Ben girerim, dur ben girerim.
Lan girdiğim gibi geri geliyor. Yok orada ama girdiğim gibi geri geliyor.
Ee, dur ben şunları atayım.
Sessizce gideriz.
Şunları atayım sana. Alıp çıkacağım diyecektim. Bir bekle, ben alıp çıkayım, buraya koyayım, sonra ölmezsem geri girerim. Biraz daha bekleyeyim dur.
Ne oldu? <laughs>
<laughs> Bir tane aldım.
Oğlum vuramayız mı? Sessizce gel gel. Allah. Şimdi örümcekle çatışacağız. Ölürsek buradan alın bizi.
Onu değersen ölüyorsun direkt. Onu değersen ölüyorsun.
<gasps> Aa!
Oğlum içeride bir her şey var Umut içeride.
Gel gel Umut gel gel.
Girme.
Biri girdi mi içeri? Hani?
Sıvı geliyor, sıvı geliyor.
Ha biz, bize de geldi ya o.
Lan öleceksin.
Oğlum Umut geliyor geliyor.
Aa!
<laughs> Lan ne oldu?
<laughs> Ne oldu? Aşağı mı düştü?
Aşağı düştü herhalde.
Hadi öldü. Fenerini alamıyor.
Nasıl alamıyor mu?
Aldım aldım.
Ha.
Ölmüyoruz değil mi lan? İçeri giriyor mu?
Ölebiliriz bilmiyorum. Ha ışın.
Kend, kendinden işe yarattı. Ali Mert'in ismi hala gözüküyor.
Sen düştün mü?
Hı.
Kanka <laughs> düştüm, geri geri gitti. <laughs> Düştüm. Sesimi duymaz oğlum.
<laughs>
Aa diye gittim amına koyayım.